Bir saniye. Eh, tamam. O hatayı bir daha düşmem. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda taslaktan da anlayabileceğiniz gibi araba almaya gideceğiz. Ve arabamız da ne olduğunu ben de bilmiyorum, evet. Adam gibi bir araba seçmemiz lazım. Çünkü taslak hemen bırakmıyor, bırakmıyor. Şak diye birikiyor mu hiç taslak? Yani bence hayır. Şimdi adam gibi taslaklı bir araba seçeceksek yanlış yere bastık biz de. Bakayım. Bakın burada Bison diye bir Dodge Ram var. Bunu almayız. Bize lazım mı Dodge Ram? Değil. Burada ne var? Burada Krypton vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Dude ya da Magician mıydı? İkisinden biri. Ama bize üçü de lazım değil. Söyleyeyim. Oğlum bunlar ne? Falcon'la Trajan'ı biliyorum. Raid'le Wind'i biliyorum. Onlar da şey Sakura. Supra aklınızda kalsın arkadaşlar. Burada Firgate'i almam. Firgate yani Chevrolet, Chevrolet bilmem ne işte. O saçma modeli almayacağım. Ona gerek yok şimdi. Alırız da ileride alırız. Burada ne var? Burada da düzgün bir şey yok. Aha, buralarda güzel şeyler var. Bakın Drift King alınmaz şimdi ama Fantastic yani B M W i sekiz alsak mı lan bunu? Bakın bu biraz benim ilk arabamdı. İlk taslaklı aracımdı. Ama Allah rahmet eylesin, o hesaptaydı işte. Bu arada bütün garajlara da gitmişiz ha. Bu garajda zaten en mistik araçlar var. Neyse. Şimdi Supra'yı mı almalıyız? Yoksa i sekizi mi? Bakayım bir düşüneyim. i sekiz yok. Gerçekte Supra iki J Z motoruyla çok daha hızlı. Ama oyunda da evet Supra daha önemli. Şimdi sebebi size açıklayacağım. bir. i sekiz tamam, çok güzel anladık ama ya oğlum içimden bir ses de i sekiz al diyor ya. O otomatik vites olduğu için arkadaşlar, yani hibrit bir araç olduğu için oyunda hibrit modelini eklemişler. Oyundaki şu gördüğünüz göreve giremiyoruz. Şehir merkezinde hız yarışına giremiyoruz. Ama o arabanın da gözükmüyor bana diyor ki abi gel beni al ya. Almasan ayıp edersin diyor.
Ben de ayıp etmeyeceğim ve ilk taslaklı aracımı gidip paşa gibi alacağım. İlk taslaklı aracımı tekrardan yeni hesabımda ilk taslaklı aracım olacak. Ulan hatırlıyorum aga be ya. Kaç yaşındaydım? beş miydi? altı mıydı? Daha şu özelliğin oyunda olduğunu bile bilmiyordum. Böyle görebildiğimiz arabaları. Habire gidiyordum aşağıya yukarıya gidip duruyordum. Sonra en sonunda buraya geldim. Baktım. Burada yok dedim, kesin bu garajda da yok. Sonra buraya bir baktım. Bu güzel araba var dedim. Oh be. Sonra bastım tuşa. Aldım geldim. Ne güzel günlerdi ama ben mavi yapmıştım arabayı. Çok güzel olmuştu. Bakın araba hiç ses yok. Şimdi başlayalım arabamıza test yapmaya. Test yapmamız niye mi var? Yapmazsak olmaz. Of. İç testi var ya. Onda yirmi abicim. İçi adamı bayıltır. Görmüyorsunuz mu ya? Direksiyon bile yuvarlak ha. İnanın, inanılmaz ya. Oğlum oy, oyun yemin ederim oyuna gerçekçilik kattı. Ben bu arabaya aşık oldum. Bakalım şimdi hızı nasıl? Şu düz yere geçelim, belki hızlanmasını görürüz. sıfır yüz yapacağım. bir, iki, üç. sıfır yüzü biraz sıkıntı mı ya da sıkıntı değil bence. altı yedi saniye. Ama burada adam gibi hız testi yapmanın imkanı yok. Hemen yeni şehre gidiyoruz. Yeni şehre giderken de ne mi yapıyoruz? İnanılmaz drift testi. Bu arada ben drift baba prosu oldum. Bu nasıl söz oğlum? Drift baba prosu oldum. Of arkadaşlar. Bu arabanın drifti var ya. Adamı bayar bayar. Sokakta bu arabanın drift yaptığını görürsen dersin ki abi ben gidiyorum. Cennette görüşürüz. O kadar güzel yani. Allah'ım yarabbim nasıl bir araba ya. Ben B M W'ci değilim. Ama cidden B M W'ye beni aşık eden tek araba modeli bu olabilir. Şimdi geldik bizim yeni şehre. Şüpheli.
Aslında az kaldı, gelmedik. Arabanın hızlanması bence biraz kötü ya. Oyundaki diğer arabalara göre tabii yani. Gerçekte bu arabaya sahip adam multimilyoner deniyor yani. Ah, geldik mi bizim yere? Şimdi burada her şey gerçek yüzünü gösterecek. Hatta bekleyin, orijinal şey getireyim size, bildiğiniz kronometre diyeceğim de kronometre yok. Neyse. sıfır yüze başlıyoruz. Biraz geri. bir iki üç. Arkadaşlar altı buçuk saniye. yedi de olabilir. Yani insanın sayma şekli farklı oluyor. altı buçuk saniye sıfır yüzü. Bu arada bence altı buçuk saniye gerçek hayattaki gibi çok güzel. Ama hatırlıyorsanız Veneno, bakın Veneno'yu diyorum. Stokken yaptığımız testte hızı kaçtı hatırlayabildiniz mi? beş falan da, hatta üç buçuktu. Çok hızlı bir araçtı. Bu arada top speed'i Veneno gibi iki yüz elliymiş bunun da. Yani iki yüz elli galiba oyundaki top speed çizgisi falan herhalde. Neyse. Top speed'i gördük. Allah, polis çıkınca bir anda ne oluyor lan? Top speed'i iyi sayılır. Bence hatta çok iyi. Bu arada ben size diyeyim mi? Bu önümdeki apartman gelecekte içine girebilecek bir apartman olacak. Demedi demeyin. Neyse ileri gidelim. Düzgün bir yer bulalım da tırmanalım bari ya. Burada var mıdır lan? Varsa tırmanalırız ha. Allah. Bu arada arabanın frenine bakmayı unuttuk. Drift'i mi? Drift'i iyi iyi. Ama kaçtır? Bu arada Veneno'nun driftine on veriyorum şimdiden. Yanlış yaptıysak sıkıntı olmasın. Burada bir yerde daha vardır herhalde. Bir zahmet vardır. Allah az kalsın ölüyor. Bence var ya. Şimdi arabanın drifti on. Hızlanması dokuz buçuk. Başka nesi var? Tırmanma tespitini yapacağız. Top speed'i bence üç yüz olabilirdi. üç yüz daha iyi yani. B M W sana yakışmadı. Bu arada gidiyorum bir yerlere de nereye gidiyorum belli değil ama. Ya, bakayım. Ben burada daha var diyen bir yer var mı? Yok. O zaman böyle gitsek. Allah, ne oluyor?
Şimdi bu arabanın hızlanması on olsun. Hadi yok ya, on olmaz mı? Benim o bundan daha ucuz. Ne yaptı görmediniz mi yani? Ben bunun hızlanmasına on veremem. Hızlanmasına sekiz veririm. sekiz. Çok kötüydü hızlanması. Yani hibritten ne bekleyebilirsiniz? Al bir petrollü. Koy benzini, gazlasın. Ver virajı, yanlasın. Bakın benden de size söz ha. Bayağı iyi oldu ha. Tam tır sözü. Tır söz. İki saattir aradığımız gibi bulamıyoruz. O yüzden bence tırmanma testi gerek var mı? Gerek var tabii oğlum. Arabanın tırmanma testi olmazsa olur mu hiç? Şimdi o zaman tırmanma testi yerine iç güzellik testi on bu arada. İç testi, detay testi yani on. Hızlanma sekiz. Ee, top speed sekiz. Aha vallahi daha buldum. Vallahi daha buldum. Cidden de daha buldum. Allah bizim sonunda yüzümüzü güldürdü, güldürdü. Allah bizi kurtardı bu eziyetten. Şu düzgün bir yerden çıkalım. Buradan çıkalım. Hadi bir, iki, üç diyeceğim, çıkacağız. bir, iki, üç. Hadi bismillah. Ya Allah bismillah. Oğlum ne dikmiş lan. Veneno'yu çıkarttığımız yerden daha dik bu arada. Bu buraya çıksın. Ben buna on değil yüz puan vereceğim. Oha çıktı. Oha çıktı. yüz puan dermiş. yüz puan veremem kardeş. Şimdi bu araba buraya çıktıysa biz ne yaparız? Bir dakika burayı bir kaydedelim. Tamam, bu kocaman hayvansı boşluk arkadaşlar. Biz artık buraya gelelim çünkü çok güzelmiş. Of. Ben buradan kesinlikle bir ekran şeysi alırım. Almamak ayıplıktır. Ayıp edersiniz almazsınız. Ciddi, bu kadar basit bir şeydi. Şimdi bu arabanın ne kadar hayvansı bir araba olduğunu gördük. E peki puanı ne? Puan. Artık buna bir puan vermemiz lazım.
Çekelim sağa. Aslında sol burası. İnelim arabadan. Of, kapısı da yukarı açılıyor. Arabanın detayı yüz. Pardon, on. onda on. Detay kısmı çok iyi. Bu arada fan kısmı da bayağı iyi olmuş. Detay onda on. Yani oyunun en detaylı arabası bence bu. Oyundaki paralı arabalar gibi detaylı. Detay kısmından on veriyoruz. Tırmanma testinden on veriyoruz. Drift testinden on veriyoruz. Hızlanma testi ve top speed sekiz. Ne kaldı geriye? Hiçbir şey kalmadı. F P mi? Tabii ki F P. Şimdi puana geliyoruz. Puanımız da dokuz. Bu kadar basit. Bu araba alınır mı? Alınır arkadaşlar. Almayan ayıp eder. Çok güzel araba. Ben küçükken iyi ki de bunu almışım. Aferin bana. Ama yol tutuşu biraz kötü, o kadar. Yükseltmezseniz de yol tutuşu harika. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir.